Evet, bugün sizlerle beraber Squid Game oyuncularının eski ve şimdiki hallerine bakacağız. Thanos'un da çocukluk fotoğraflarını buldum. Kız oyuncularının erkek, erkek oyuncuların da kız hallerini bile göreceğiz bu videoda. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abone olduysanız videoya geçebilirim. Abone olmayı unutmayın ki videoya çıkabilirsiniz.
Get you left behind.
Evet abi, şu an kızların erkek, erkeklerin de kız hali fotoğrafları var. Onları bakacağız. 380 numaralı Semi vardı biliyorsunuz. Onun erkek hali bu çok ciddi durmuş. Harbiden de böyle erkek gibi ama. Evet, bu oyuncumuz da Joyuri biliyorsunuz, 222 numara hamile bir kız vardı. Onun erkek hali. Yani çok güzel olmamış gibi ama geçelim. Yongmi de biliyorsunuz abla deyip o kapının oradan bakışı vardır. Onu büyük ihtimal kimse unutamaz ama Yongmi'nin de erkek hali. Bu da çok güzel olmamış. Dürüst olacağım. Geldik abi ilk ölen kıza. Bu ilk ölen kızın erkek halini de çok beğenmedim. Ama gerçekten saçlarını çok iyi yapmışlar. Erkek gibi duruyor yani. Geldik teyzemize. Bu teyzeyi biliyorsunuz 007'nin annesiydi. Tam böyle bir dayı gibi olmuş. Helal olsun. Yani yapan kişi iyi yapmış. Evet, bu büyücüye geldik. Şaman mıydı neydi bu? Çok tuhaf olmuş. Bu ne abi? Çok korkutucu değil mi ama? Geç abi geç. Evet, Thanos. Thanos'un kız hali. Abi Thanos kızken de çok iyi olmamış mı? Çok tatlı olmuş. Güzel olmuş. Saçların üstleri mor bak. O detayı da geçmemişler. 456 numaralının kız hali abi, kızken bile kafaya koymuş o oyunu bitirecekken çok sinirli baksana. Geldik Namgu'ya. Namgu'yu yani yüzü böyle çok geniş olduğu için tam kız olmuş yani. 10 numara olmuş. Polis. Polis de çok tatlı olmuş ama burun biraz şiş gibi duruyor. Salesman. Salesman abi yok. Salesman erkek olarak kalsın. Salesman erkektir yani. Şu kız hali bile hiç gerçekçi olmamış. 390 numaralı. Yani işte bak. Güzel değil, kötü de değil. 007 10 numara bir şey olmuş ama böyle. Editi nasıl yaptılarsa, nasıl değiştirdilerse 10 numara olmuş. Ya burada bile illetsin ya, 100 numara. Burada bile şu bakışlarınla yani bizi soğutuyorsun şu an böyle. Elim ayağım titriyor bak, geç şunu. Frontman, Yongil mi deriz artık, Inho mu deriz. Tam böyle kız olmuş, çok tatlı olmuş yani. Evet, Guard'ın erkek hali, saçlarını kısaltınca gerçekten erkek gibi duruyormuş zaten. Yani bir oynama yapılmamış üzerinde. Evet, şimdi de geldik Thanos'un çocukluk fotoğraflarına. Daha ünlü olmadan, tanınmadan önceki fotoğraflarına bakacağız. Şimdi ilk olarak burada böyle değişik bir poz vermiş. Nedenini bilmiyorum. Küçükken yapmış adam. Arkaya da Thanos'un şarkısını koymuşlar. Şimdi burada hiçbir fotoğrafta poz vermiyor abi. Şöyle bakıyor. Bak geçtik diğerine. Aynı. Hiçbir mimik yok. Sıfır mimik. Korona zamanı çekmiş herhalde bunu. Şarkıyı kapatacağım abi ki kendi sesimi bile duyamıyorum. TikTok'ta çok ses var. Geldik abi buraya. Burada Thanos daha yeni yeni tanınıyor herhalde. Film setinde mi artık bilmiyorum ama burada da aynı şekilde abi bu adam fotoğraf çekmesini bilmiyor mu yoksa amacı ne bilmiyorum ama sürekli şöyle. Poz vermiyor yani. Full mimiksiz. Aynı konserdeyken bile. Saçları pembe bak konser yapmadan önce. Yani bu Korece ne demek bu arada bilen varsa yorumlara yazsa ben sevinirim yani, bir öğreneyim. Bu seni seviyorum mu demek, kalp mi demek, aşk mı demek, bu ne demek abi bu? Evet, gene aynı. Şaşırtmıyor bizi Thanos. Evet abi, şu anda oyuncuların eski ve şimdiki hallerine bakacağız. Kendimi sol alta aldım çünkü fotoğraflar tam gözükmüyordu. Hemen başlayalım.
Arkaya da Squid Game şarkısı yakışırdı. Evet, Thanos. Hiç değişmiyor abi. Player 067. Çok değişmiş olabilir birazcık. Şimdi şöyle, bu adam daha gençleşmiş gibi. Neden bilmiyorum ama bana öyle geldi. Yani bu kız hep aynı. Hani bu kız zaten daha çok genç abi. 22 yaşında Squid Game'de oynuyorsan ile geleceğin çok parlaktır yani. Bu adam da aynı abi. 456 1. Bu adam da 2 yani Inho mu Yongil mi ne diyorsanız siz bilmiyorum ama ben frontman diyorum. Hiç yaşlanmıyor bunlar. Bu adamın yani gerçekten sağdaki halini gördüğüm zaman ilk de inanamamıştım ya abi. Dizideki haline o kadar çok alışmışım ki yani böyle dizideki gibi olsan ama şu anki halini görmesek. Ben Ali'ye de çok şaşırmıştım. Bu normalde Hintliymiş ama Pakistanlıyım diye tanıtıyordu dizide kendini. Sakalsız ve filmdeki hali çok iyi. Ben bu halini beğenmedim be abi. La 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 la. Ya ben Doksu'yu şuradaki haliyle tanıyorum ya. Abi şu an şu halini görünce şöyle kalp melp yapıyor. Çok tuhafıma gidiyor ya. Dizide alıştık, çok zorbaydı. Bu abla da aynı şekilde. Dizideki hali çok daha iyi. Hayda VIP. VIP abi sen çok kötü şeyler yapıyordun dizide ya. Polis abimizin de dizideki hali çok daha iyi. Gerçekteki hali benim çok böyle şeyime gitmedi gibi. Bilmiyorum siz hangisini beğeniyorsunuz. Bir de size de şunu sorayım. Kimin dizideki hali daha iyi, kimin normaldeki hali daha iyi? Mesela bu polisin kesinlikle dizideki hali daha iyidir bence. Bu ablamızın da aynı. Dizideki hali. Guard abla kesinlikle normalde de dizide de çok iyi. İkisi de çok güzel. Kang Deho. İkisi de çok iyi bence. Dede dede. Bu da teyze. Lan bir şey diyeceğim bu arada. Şu dede var ya. Bu dedeyle bu teyze çok benzemiyor mu? Ama bu dede çok yaşlı. Teyze de iki tarafta da bence iyi. Burada bir şey değişmemiş, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Abi Namgu'yu öyle bir karakter ki tam kötü rol yakışan bir karakter yani. Gerçekte çok hiç öyle durmuyor ama dizideki hale tam böyle bir kötü rol oynayacak bir karakter. Evet, Yongumi iki tarafta da çok iyi bence. Ama dizideki çok tatlı. Lan bunu gösterdin ya zaten az önce. Dizideki hali böyle sakalsızken daha iyi ya. Korelilere ben sakal yakıştıramıyorum. Bu abla normalde daha iyi tabii ki de. Dizideki hali biraz şamana benziyor. <laughs> Evet abi, bu video buraya kadardı. Oyuncuların eski ve şimdiki hallerine baktık. Hatta Thanos'un çocukluk fotoğraflarına kadar birazcık derine girdik, indik abi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Yarın yeni videodan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like attıysanız artık. Like da attıysanız artık videoyu kapatabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.